Şimdi hocam şurada kapanmamış bir tane var.
Şöyle yakından alayım.
Evet.
Heh. Evet.
Şimdi ana arı, şey ana arı diyorum. İşçi arılar. Şimdi bak bizim şeyde e, dün e, Face'te de vardı. Yorum da yapmıştım. Şimdi e, YouTube'da da şey yapayım. Bunu göstereyim. Şimdi bu varoa kaynaklı olabilir hocam. Bu büyük bir ihtimal varoadan kaynaklıdır.
Hmm.
Eğer bak ana arı günlük yumurta atıyor. Mevcut da düşüyorsa burada bu kireç hastalığını da gösterir. Ama kireç hastalığını gösteren en büyük sebeplerden biri de bu dışarıda ön tarafta bunu söker söker atar işçi arılar. Bu larvalar söker söker atar.
Hmm.
Ama bu e, kontrol amaçlı açmış arı, kapatmamış. Bunu öre, örer de burada büyük bir ihtimal e, varoa e, şeyi var. Varoa'dan kaynaklı bir durum söz konusu. Bazen de şöyle e, bir biri sıra gidiyorsa açık gözler, onda da mum güvesinden kaynaklı bir sorun vardır.
Hmm.
Mum, mum güvesi. Ama burada varoa kaynaklı. Mesela şey değil, bu kireç hastalığı değil. Dün, dün bir tanesi yazmış hocam.
Bir tane var zaten hocam gördüğüm kadarıyla.
Göstermişti. Biz de söyledik, dedik varoa kaynaklı veya kireç hastalığı. Şimdi adam yazıyor, yazdığına göre biz kovanı göremiyoruz. Kovanı göremediğimiz için de bir yorum yapma şey, şansımız ona göre. Mesela ben kendi kovanım, çıtamı alıyorum elime. E, görüyorum burada, diyorum ki bak günlük yumurtalarım var. Orada bir tane kapa, e, kapanmamış bir yer var. Larva. Diğerleri kapanmış. E, bunun da kapanması gerekir. Niye kapanmamış? Demek ki orada e, varoa hasarlı bir sıkıntı var. E, ondan dolayı şey yapmış. Ama onu işçi arılar tekrar kapatırlar onu. Eğer varoa hasarı çoksa zaten söker atarlar onu.
Hmm.
Bakın şurada da aynı şekilde var. Şurada. Bak şurada hocam.
Ee, evet. Hafiften açılmış.
Onu hafiften açılmış. Onu kapatmışlar. O da açıkmış. Kapatmışlar onu. Olduğu gibi günlük yumurta. Larva var burada. Zaten eğer kireç hastalığı varsa böyle söküp söküp atıyorlarsa bunu larvaları. Arkadaşlar ona vitaminli şerbet vereceksiniz. İyice de sıkıştıracaksınız. Bak buradan da bir arı doğuyor hocam. Şurada.
Ee, evet. Kafası görünmüş hocam burada.
Evet.
<laughs>
Şimdi onların e, tedavi yön, yöntemleri de farklı hocam.
Hmm.
Kireç hastalığı olduğu zaman eğer sökülüp atılıyorsa bunu siz çok güzel sıkıştıracaksınız. Arıyı fazla çıtaları al alacaksınız. Kovanın içine sirkeleyeceksiniz. Poleniniz varsa polenli şerbet verin. Ee, böyle bir çay bardağı artık. Çünkü o zayıflamıştır o kovan. Kireç hastalığı olan kovan zayıflamıştır. beş çıtan bir bakarsın iki çıtaya üç çıtaya düşmüştür. Ona e, polenli bir şerbet yaparsın. Polenin yoksa vitaminli şerbet verirsin. Güzelce sıkıştırırsın. dört beş sefer verirsen hocam hiçbir sıkıntısı kalmaz o kovanın.
Kireç hastalığının sebebi neydi hocam?
İşte kireç hastalığının sebebi e, vitaminsizlik.
Hmm.
Ben öyle biliyorum. Yani tam da emin değilim kireç hastalığının sebebi neyden kaynaklanıyor diye.
O üşütmeyle olan başka bir şeydi herhalde değil mi?
Üşütme o adi yavru çürüğü.
Hı hı.
Onunla da ilgili. Bunlara bakmıştık gerçi.
Son bir çıta kaldı sanki.
Buna duman verdik mi hocam?
Yok. <laughs> Buna da vermedik.
Bu da ballı polenli bir çerçeve.
Bunda anayı görebildik mi hocam?
Yok. Görmedim.
Günlük varsa o zaman tamam.
Günlük var. Günlük var. Normalde buralarda. Buralarda yok. Yani o da güzel bir örnek oldu Face'te. Biri sormuştu. Bir grup grupta sormuştu. Biz de cevap vermiştik. Oradan bir tanesi de lafı dinlemeden yorum yapmış. Hani ağzı olan konuşuyor derler ya. Tamam biliyor olabilirsin de kardeşim. Yazılanı oku, ona göre yorum yap. Adamın çıtasını görmüyoruz. Bir şey yapmıyoruz. Orada resim çekmiş. Kovanın önünü göremiyorsun. Şimdi ana arıya bakıyorum. Ama günlük yumurtalar var hocam. Bak buralara olduğu gibi larva ve günlük yumurta üst taraflar.
Şuradan da bir tane doğuyor hocam. Az önceki bilmiyorum o muydu ama.
Evet. Yok o değil. O şu tarafta bir yerdeydi.
Hı hı.
Ana arıyı da göremedim.
Vallahi hocam günlük görmüşsek herhalde çok da sıkıntı olmaması lazım gibi geliyor bana.
Evet hocam. Günlüğü gördükten sonra hiçbir sıkıntı yok. Sadece dikkat etmemiz gereken şunu sıkıştırırken bak biraz önceki söylediğim mevzu buydu hocam.
Ha, ikişer ikişer anladım.
Yani iki, üç fark etmez.
Hepsini bir yapacağız yani.
Heh.
Hem daha e, çabuk olur işimiz.
Hem de e, arı ezmemiş oluruz hocam.
Hı hı. Buna şerbet vereceğiz mi hocam?
Vereceğiz hocam. Buna da vereceğiz.
Buna da yine aynı şekilde pol, e, poşetten.
He, az bir şey vereceğim ama buna.
Buzdolabı poşetiyle.
Buna da poşette az bir şey vereceğiz hocam. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Kanalımıza da abone olup yorumlar yaparsanız seviniriz. Ee, sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Allah'a emanet olun.